Serinlemek için denize girdiler, çıktıklarındaysa gözlerine inanamadılar. Konyaaltı ve Lara plajlarında hafta sonu denize girenlerin vücutlarına zift benzeri madde yapıştı. Sahili kullananların zift bulaşmış fotoğraflarını sosyal medya hesaplarından paylaşması sahilde denize girenleri tedirgin etti.
5 Haziran Dünya Çevre Günü'nde sahillerimizde ve denizde petrol türevli bir kirlilik olduğuna şahit olduk.
Üzerinden saatler geçmesine rağmen hem denizde hem de sahilde bu kalıntılardan var. Kalıntılar denize girecekleri ve güneşlenenleri rahatsız ediyor.
Her taraftan petrol çıkıyor. Yani bastığımız her yerden petrol çıkıyor. Çıkmıyor da bu petrol.
Her yerimiz kirlendi. Artık zevk de alamadık. Deniz işi de yattı.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü kirliliğin kaynağını tespit etmek için sahilden örnek alarak laboratuvara gönderdi.
Burası Konyaaltı sahili ama Lara sahilinde de benzer bir kirlilik söz konusu. Denize girecek vatandaşlar temiz bir nokta bulabilmek için dakikalarca yürümek zorunda kalıyor.
Çok kirli şu anda deniz. Nedenini de bilmiyorum. Galiba şu tarafta tanker falan patlamış diye bir duyum aldık.
Sahili baştan aşağı geziyorsunuz. Sahilin diğer bölümlerinde durum nasıl?
Sahilin şu anda diğer bölümlerinde her tarafta bir haftadır zift dolu. İnsanlar giriyor, kolu, bacağı her tarafı simsiyah olarak geri çıkıyorlar.
Sahildeki kalıntılar her ne kadar sadece insanları rahatsız ediyor gibi gözükse de asıl büyük tehlike denizde yaşayan canlılar için oluşuyor.
Petrol bir kısmı uçucu olmakla birlikte bir kısmı yağ tabakası olup deniz yüzeyini kaplıyor ve denizin oksijenlenmesine engel oluyor. Ve dolayısıyla deniz içinde yaşayan canlıların yaşamını olumsuz etkiliyor. Nasıl insanların vücuduna denizde yapışıyor ve kirlilik oluşturuyor, aynı şekilde denizdeki canlılara da yapışıyor ve onların yaşamının da son bulmasına sebep olabiliyor.
Antalya Büyükşehir Belediyesi de Konyaaltı, Lara ve Sarısu plajlarında temizlik çalışması başlattı.
Antalya Valiliğimiz, Çevre Şehircilik İl Müdürlüğümüz, Sahil Güvenlik Komutanlığı ve Liman Başkanlığı işbirliği içerisinde ve koordineli bir şekilde bunun nedeni, kirlilik kaynağının nedeni ve alınabilecek tedbirler üzerine görüş alışverişinde bulunduk.
Çevre Mühendisleri Odası Antalya Şube Başkanı Derya Ünver, deniz ve sahillerdeki kirliliği önlemek için tedbir alınması gerektiğini ifade etti.
Bu kirlilikler için önlemler alınmalı, olmamasını sağlamalıyız.